Selamlar gençler. Bugün sizlerle Sprout oynuyorum. Ulan video yeni hero'yu alacaktım, vazgeçtim, almadım. Çok para ya. 200 liraya karakter mi olur amına koyayım. Ems, Ems, Ems. E senin attığın balona sokayım ben. Vay. Bu arada bir tane video kayıt aldım da. Al. Al. Bak attım bak. Bak bak aptal seni. <laughs> Gel lan buraya, seni öldüreceğim. Aa, kaçmayın lan, ben ufacık bir Sprout'um. Aa, hadi siktir git şimdi. <laughs> Bak bak aldın. <laughs> Hadi bay bay. İkinci olduk lan, eğlenerek oynayacağım daha. Of 13. 13 ne? O bizim var ya ağzımıza eder ağzıma. Hadi. Hadi bay bay. Hey, abi bana vurma abi. Abi ne olur. Püh. Oğlum 15 tane şey nereden yaptınız? Ben sana düşük puan veriyorum. Kaybol. Bak uzun süredir oynamıyorum. 18 rütbedeymişim daha ya. Neyse gençler, bir oyun daha giriyoruz. Umarım bu sefer kayıtta sıkıntı çıkmaz. Çıkarsa iyi bir söylerim. Hadi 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 hadi. Ya oğlum. Neydi lan bu? Sabaha kadar karakteri. Adı neydi lan bunun? Adam, abo adamlar ağzımıza sıçar. Hey, hadi bay bay koçum. Hey, ne oldu? Hey. Ben de başı. Aa, aha. Lan burada yalnız kaldım. Yalnız. Kaç kaç. Sabaha kadar buradayız. Sabaha kadar. Abo, dört yanımız düşmanlarla çevrili. Kaç oğlum kaç lan. İki kaldık lan. Bir kaldık he. Ha. Hayır. Ya hayır ya şerefsiz. Senin canın çoktu. Mal. Aa! Gel gelelim. Lan keşke şeyde oynasaydık be. Yeni gelen hediye modu. Bak hiç aklıma gelmedi. Sinirlendim. Dördüncü, beşinci kez video çekiyorum anasını satayım. Sürekli program donuyor. Benim sinirimi bozuyor. Şşt, hey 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 bo.
Hop. Seni bekleyemem kardeşim. Hadi sen git uğraş. Ben kimseyle uğraşmayacağım. Aa, gördüğüme yeşillikleri, çalılıkları fırlatacağım. Dararararararara. Lan Barley. Senin hayatın yalan lan. Ama Barley laf adamam ya. Barley benim bir tanem. Lan seni ağaçlarım lan. Ağaç kakan gibi yaparım seni. Ehehehe. Lan bu arada yanlışlıkla şeyi trolledik. Hop. Evet. Kaybol lan. Hadi hadi. Puh yaparım size. Aa. Ulan bu arada gel. Aa, kaçma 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 kaçma. Benim şey yapmama gerek yok ki. Siz bir tane atıyorum ölüyorsunuz. Kaldı 4. Oğlum. Gelin buraya. Gelin buraya. Ohohoho. Bizimkisi bir şeylerle uğraşıyor ama neyle uğraştığını ben de bilmiyorum. Aha. Aa, donduk kaldık, donduk kaldık, donduk kaldık. Hop. Şöyle hop hop. Hey. Kaybol lan. Duvar oluşturma. Çin Seddi kuruyorum buraya. Hoş Çin Seddi de aşılamaz değil ama. Öf, otomatik at, otomatik at. Şöyle Çin Seddi gibi duvarımızı örelim. Hop. <laughs> Bay bay. <laughs> Aa, ben tek mi kaldım? Hayır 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 hayır. Ops ops ops. Lan korkma lan. Ops. Lan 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 lan. İkinci olduk. Gene güzel dodgeledim ha. Dodgelemem güzel ha. Neyse son bir neşeli kaçış yapalım. Hadi bakalım kaçalım. Birazcık hediyeleri toplayalım, süpürelim. Ya ben böyle oyun modlarını seviyorum ama yanımdaki adamların birazcık daha alevli karakter geldi. Ey, bana işaret çakma, sinirlenirim ha. Poco senin derdin ne? Oha. Ey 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 ey. Hadi hadi hadi. Ya bizim Gale kardeşim. Seni buradan kim koruyacak? Hadi bakayım. Hadi bakayım.
Al. Hadi kaybol. Hadi. Hadi. Lan oğlum. Öteki tarafa gitti. Vay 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 vay. Öf. Hayır. Hayır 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 hayır. Puh. Öldürdü beni ya. Gülme kardeşim gülme. Git hediye taşı. Ben uzakçıyım. Allah'ın Poco'su 980 hasar vuruyor. Bay bay. Kaybol lan. Bay bay. <laughs> Oğlum bizimki hediye mi getiriyor? Ne yapıyor? Anlamadım ki. Anlamadım ki. Yok kardeşim, yok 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 yok. Ben savunmacı. Savunmacı. E. E. Gidemezsin ki bir yere. Aptal. Lan gelsene lan buraya lan. Adamsın lan sen. Neydi onun adı? Ambar mıdır? Amber midir? Hadi. <laughs> Ne oldu? Alın size bir güleyim. Kaybol. Allah'ım buraya duvar yapacağım. Hadi bakayım gelin. Ha, siz oradan mı geleceksiniz? Ha, oraya da duvar yap. Ehehehe, al gülü. <laughs> Bay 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 bay. <laughs> Evet, bu oyunu kazandık. İstediğin kadar sinirlen lan. Evet gençler. Bu sefer umarım olmuştur video. Şimdi neredeyiz lan? Oldu. Hadi oldu diyelim. Hadi hadi. Videoyu izlediyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.